Herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 12 Haziran Cuma günü gece 11 saatleri dolar analizi videomuza başlıyoruz günlük bazda. Öncelikle neler konuşmuştuk? Önceki günleri bir de hatırlayalım, değerlendirelim. Dolarda 6.88 direnç, yükseliş trendimiz devam ediyor. 6.77 üzerinde kaldığımız için diye konuşmuştuk. Onun öncesinde de dolarda 6.81 direnç demiştik. Onu geçtik arkadaşlar. 6.81,5 demiştik ve 6.76'dan da al sinyalimiz gelmişti. Şu an için halen al sinyalinin devam ettiğini görüyorum ancak kar satışlarının gelebileceğini şimdi peşin peşin söyleyeyim ama videonun sonunda daha detaylı anlatacağım şimdi arkadaşlar. Günlük bazda baktığımızda arkadaşlar şöyle ilk baktığımda fiyat grafiğine baktığımda bizim şöyle bir yükselen trendimiz aslında var. Ve şurada çok sert bir yükseliş yaşamıştık. 6.85,5'lara kadar yükseldik. 6.87'ler bize dirençti. Ancak oralara kadar gelemedik. 6.82 78'den geçen mor bir ortalamamız var. Oralarda tutunmaya çalışıyorduk. Bugün için onun altına geldik. Dolayısıyla ben yavaş yavaş kar satışlarının başlayabileceğini düşünüyorum. Yani şu grafiğe baktığımda bir yükseliş varmış. Sanki aşağı doğru düzeltmesini yapacakmış algısı bende oluştu. Dolayısıyla 6.81'ler deyiz şu an. Eğer 6.80'in de altına gelirsek bu kar satışı aşağı doğru daha çok sertleşir ve 6.78'lere doğru hareket eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu an için indikatörlere baktığımda 49 seviyesindeyiz. 50 bandını geçemedik. Tekrar aşağı doğru yöneldik. Göstergelere baktığımda ise kısa vadeli ve uzun vadeli de aşağı doğru dönüş var. MACD biraz daha kendini yukarıdan aşağı doğru yönünü çevirmiş gibi gözüküyor. Dolayısıyla günlük vadede çok olumlu konuşamayacağım. Bu yükselişin bitip aşağı doğru dönme ihtimali sanki yavaş yavaş geliyor gibi gözüküyor. Ancak şu an için sat sinyali benim sistemime göre oluşmadığı için sat sinyali oluştu söyleyemiyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi 5 saatliğe baktığımda ise burada sat sinyalinin oluştuğunu ben görebiliyorum. 6.83 seviyesinden sat sinyalinin oluştuğunu hem RSI tarafında hem de fiyat grafiği açısından hem de MACD açısından oluştuğunu tespit edebiliyoruz. Dolayısıyla şu kahverengi gibi, yani daha doğrusu yavru ağzım diyeyim artık, şu pembe gibi olan ortalamanın altında da kapanış yaptıktan sonra 6.83'ten arkadaşlar sat sinyali oluştu ve aşağı doğru desteklerini test edecektir. Bunlar da 6.80, daha aşağıda 6.80 kırılırsa da 6.78 bulunuyor. Bakalım arkadaşlar, onlar pazartesi günleri 6.80'i ben test etmesini bekliyorum.
Şu an 6.81. Orayı kırarsa zaten günlük bazda da büyük ihtimal sat sinyali oluşacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla 6.76'dan başlayan yükseliş trendimiz sonlanabilir. O konuda sizlere uyarayım. Şöyle kısaca bir en son dolar tarafında grafiğimiz neydi? Onu bir hatırlayalım. 6.76'dan al sinyalimiz vardı. Şu an için sat sinyali gelmedi ama pazartesi gelebilir. Onu dikkat etmeniz konusunda uyarayım. Ama şu an için 6.81 üzerinde kaldıkça da al sinyalinin devam edeceğini, yani şu ara ufak bir trend sizin için, belki şu kadar yüksek bir trend değil, bu kadar büyük bir yükseliş trendi değil ama şöyle ufak bir yükselen trendimiz var. Bunun artık kar satışları başladı. Aşağı doğru kırılacak mı yoksa tekrar toparlayıp yukarı mı gidecek? Onu analiz etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şu an için benim gördüğüm şöyle bir yükseliş var. Onun kar satışları gelecek. Ondan sonra da artık karar vereceğiz. O zaman zaten analiz ederiz tekrardan. Çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Bir de aylık ve haftalık duruma bakıp videoyu bitirelim. Aylık bazda arkadaşlar grafik tarafına dönmem lazım öncelikle. Evet. Grafik tarafında bu ay için tam bir kararsızlık var arkadaşlar. Bakın şu an böyle tabii kapanmadı, daha 20 gün var ama şu anki doji'yi görüyorsunuz. 6.69'un eğer altında kapanış yaparsak daha aşağı seviyeleri test edebiliriz diye konuşmuştuk. 6.60 ve 6.40'lar var diye konuşmuştuk. Şu an ortalarda bir yerdeyiz. Yukarıda 6.87 var, aşağıda 6.70 var. Bu ara arasında böyle zigzag yapıyoruz. Artık bir yöne kırılacak bu. Bir yöne kırıldıktan sonra da bu yükselen trendi ya devam ettireceğiz. Aylık bazdan bahsediyorum. Şu an kar satışındayız, onu dediğim gibi. Sat sinyaline dönüşmedi. Ya bu kar satışı bitecek, yukarı gideceğiz ya da aşağı kalacak arkadaşlar. 6.70 altında kapanış yapınca aşağıdaki ilk hedefleri test etmeye başlayacağız. 6.60, daha sonra da belki 6.40, sonrasında değerlendiririz arkadaşlar. Aylık bazda durum bu. Göstergelere baktığımda göstergelerin hepsi tepede çok ilginç bir şekilde. Ama RSI 70'lerde, bakalım onun altına gelecek mi gelmeyecek mi? Bu RSI'nin 70'in altına gelmesi de muhtemelen 6.70'e gelmemizle alakalı olacaktır diye düşünüyorum. Şu an için 6.81'lerdeyiz. 6.81'in 80'in altına gelirsek pazartesi, şu an zaten kapatmak üzereyiz. Bir saat sonra piyasa kapanacak, hafta da kapanacak dolayısıyla. Şu an için bir şey beklemek doğru olmaz. Dolayısıyla bu hareket artık haftaya kaldı. Haftaya bakalım 6.88'e mi yönelecek yoksa 6.70'e mi? Onu tespit etmeye çalışacağız arkadaşlar.
Haftalık bazda baktığımızda 6.98'den sat sinyali oluşmuştu. Bu hafta için 6.82 kritik demiştik. Dün de söylemiştik. 6.82'nin üzerinde gezerken şu an için 6.81.5'ta kapanış yaptık. Dolayısıyla haftalık bazda da yataya döndü biraz hareket. Yani şöyle bir düşüş vardı. Şu an biraz toparlamaya çalışıyor kendini ama burada konsolidasyon dediğimiz yatay harekete, sindirme hareketine girdi. Aşağıda 6.73 bize destek. Gelecek haftada bize tahminimce 6.75'lerin ben destek olduğunu düşünüyorum. 6.75'lerin altına gelmezse 6.60'lara 6.61'lerin söz konusu olmayacağını, eğer onun altında da kapanış olursa, 6.75'lerin altında kapanış olursa 6.70'lere gidersek bu sefer 6.70'leri ben tutmayacağını düşünüyorum. Ve 6.60'lara gideceğimizi düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Eğer 6.82'lerin üstünde kapanış yaparsak gelecek hafta bu sefer de 6.88'lere gideceğimizi ben düşünüyorum arkadaşlar. Şu an için ortadayız. Bir karar yok. Gelecek hafta veya ondan sonraki hafta ben bu yönün belli olacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Göstergelere baktığımızda ise şöyle kapatayım. Göstergeleri, pardon arkadaşlar, neden açmadı? Evet, şimdi açtı. Göstergelere baktığımda ise kısa vadeli Stoa RSI yukarı doğru dönüyor. Uzun vadeli henüz dönmemiş. Yani 1-2 haftası var gibi. Dolayısıyla bu da bizim demin anlattığımız tezi destekliyor. RSI aşağı doğru kırılmış. Hafif böyle bir yukarı dönme hareketi var. Ama ortalarda, yani şu an yatay harekette. Dolayısıyla 1-2 hafta içerisinde dolarda yön belli olacak gibi gözüküyor haftalık bazda. Belki bu haftalıkta yön değişimi aylık bazda etkileyebilir arkadaşlar. 6.88 üzerine çıkarsa zaten ne demiştik? Yön tekrar yukarı doğru gider. Eğer 6.70'in altına da gelirse bu sefer aylık bazda kırılım olur. Bakın burada yaşadığımız gibi bir kırılım olur. Aşağı doğru daha sert düşüşler yaşarız. O zaman da işte 6.50'ler, 6.60'lar söz konusu olur ilk başta. Sonrasında o zaman zaten değerlendiririz. Şu an içinde RSI 71'lerde kritik seviyenin hemen üstünde 70 seviyesinin, ona da dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Aylık bazda durum bu arkadaşlar. Haftalık bazda anlattık. Günlük bazda da şöyle kısaca bir hatırlayalım. Şöyle <clears throat> baktığınızda bakın, yani anlatmak istediğim şey şu arkadaşlar. Biliyorum makaslar, vergiler var. Karar vermekte zorlanıyorsunuz ama ben yine de teknik analizin gücünü göstermek maksadıyla sizlere ufak hareketler olsa da, alsatlar oluştursa da teknik analiz sistemi, onları sizlerle paylaşıyorum. Yani tabii izlemek istemeyen izlemez, o ayrı konu ama elimizden geldiğince isteyen insanlar için analizlere devam ediyoruz. Şimdi bizim bakın şöyle bir yükselen trendimiz vardı arkadaşlar. Şöyle büyük bir trend ve bunları biz şu trend çizgisiyle oluşturuyorduk.
Bakın şu trend çizgisi eğer kırılırsa 7.07'den geçiyordu hatırladığım kadarıyla bu. Bu kırılırsa, bunun rengini de değiştireyim hatta. Evet, bu kırılırsa düşüş trendine gireriz demiştik. Bakın şu yükseliş trendi şu trendin altında kapanış yapmayla beraber şu şekilde düşüş trendine girdik. Şimdi de yükselmeye çalışıyoruz ama o kadar kolay olmuyor. Çünkü yükseliş trendinin şeyi net değil. Trend çizgisi net değil. Çünkü çok hızlı düştük. Bakın şu trend kırıldı. Tamam ama bu ilk kademedeki düşüşün trendi kırıldı ve şu an yataya bağladık. Görüyorsunuz bakın. Burada ne kadar hareket edeceğiz bilmiyoruz. Buna doları ihtiyacı olanlar almaya başladığı zaman belli olacak veya dünyada para bollaşırsa dolar manasında aşağı doğru gelirse o zaman anlayacağız. Ancak şu an bakın halen şu yatay kanal içerisindeyiz. Şöyle bir düşüş kanal içerisindeydik. Şöyle de bir yükselen kanal içerisindeydik. Bakın daha iyi görebiliyor musunuz? Bu şu an bu renk uygun olmadı diye düşünüyorum ama hangi renkle yapalım? Morla yapsak herhalde daha iyi olacak gibi. En kalını seçeyim. Bakın şöyle bir, ya bu da hoş olmadı arkadaşlar, özür diliyorum. Ben sarıyı seçeyim ben en iyisi. Şöyle hafif turuncuya kaçan. Evet, bu daha iyi gibi. Şimdi şunu turuncuyu seçtim. En kalını da seçtim. Bakın şöyle bir yükselen kanalımız vardı. Şu şekilde de üst desteği vardı. Yani şöyle bir kanalda da hareket ediyorduk. Şöyle bir düşen trende dönüştük sonrasında. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi de biz şu şekilde yatay bir hareketin içerisine girdik. Dolayısıyla bu yatay hareket nereye kırılırsa o zaman yükseliş başlayacak veya daha aşağıları konuşacağız diye söyleyebiliriz. Yani biraz daha iyi görmeniz için kırmızı kalemimi alıyorum. Şu şekilde biz zigzaklar yapıyorduk yükselen trendde. Şurada kırıldık ve aşağı doğru sert düştük. Artık şimdi yatayda zigzaklar yapıyoruz. Belki bu hareket buralarda yukarı doğru kırıp tekrardan 7'leri hedefleyecek veya tekrar aşağı gelip kırıldığı noktada aşağı doğru gelip şu sarı noktayla birleşip 6.55'ler söz konusu olacak. Onu o zaman değerlendiririz ama şu an için halen yatay bir kanal içerisinde hareket ettiğimizi ben görüyorum. Ve kar satışlarında geldiğini görünce acaba tekrardan şu şekilde bu kanal içerisinde zigzag yapmaya devam edeceğiz mi diye bakacağız. 6.80 arkadaşlar kritik demiştik haftaya pazartesi. Onu değerlendireceğiz. Analizi burada bitirelim arkadaşlar. Çok fazla uzatmayalım. Kısacası 6.76'dan başlayan yükselen trend devam ediyor. Ancak kar satışlarına başlamış olabiliriz. O konuda size uyarayım.
Haftalık bazda düşüş trendi devam ediyor. Aylık bazda da yükseliş trendi devam ediyor. Yani aylık bazda yükseliyoruz, haftalık bazda düşüyoruz. Günlük bazda da yükselen devam ediyor ama kar satışlarındayız. Durum bu arkadaşlar. Pazartesi inşallah görüşürüz. Kendinize bakın. İyi akşamlar.